Yaşlandıkça unutkanlığın kaçınılmaz olduğunu mu sanıyorsun? Ben de öyle düşünürdüm. Ta ki bu 60 saniyelik inanılmaz sırrı öğrenene kadar. Bu sır sayesinde 70-80, hatta 90 yaşındaki bazı danışanlarım 30'lu yaşlarındaki birçok kişiden daha net, hızlı ve berrak düşünebiliyor. Sana bir şey soracağım. Hiçbir odaya girip neden girdiğini unuttuğun oldu mu? Ya da yıllardır tanıdığın birinin adını dilinin ucunda hissedip çıkaramadığın. İşte bunlar beyninin sana yavaşça yardım çağrısı göndermesidir. Ama işin şaşırtıcı kısmı şu, bu çağrılara cevap vermek için ne pahalı ilaçlara ne de karmaşık terapilere ihtiyacın var. Sadece sandalyende otururken yapabileceğin beyninin unutulmuş bölgelerini uyandıran bir dakikalık özel bir rutin yeterli. Bu videoda sana hafızanın konsantrasyonunu, dengen ve zihinsel netliğini yeniden ateşleyecek 5 küçük egzersizi göstereceğim. Ve eğer sonuna kadar izlersen bunları nasıl tek bir güçlü sıraya dönüştürüp günde sadece bir dakikada beynine 20 yıllık gençliğini geri kazandırabileceğini öğreneceksin. Çünkü beynini uyandırmak için asla geç değil. Ve birazdan öğreneceklerin unutkanlığa karşı bakış açını sonsuza kadar değiştirebilir. Egzersiz. Bir ayak parmaklarını hareket ettirme. Hafızayı iyileştirmekten bahsederken ayaklardan başlamak garip gelebilir ama bu egzersizin güçlü bir nörolojik temeli var. Ayak parmakları doğrudan beyincikle bağlantılıdır. Beynin denge, koordinasyon ve aynı zamanda dikkat gibi bilişsel işlevlerden sorumlu kısmıyla. Onları bilinçli bir şekilde hareket ettirdiğinde yıllardır pasif kalmış nöral yollar uyanır. Bu unutulmuş bir düğmeyi açmak gibidir ve sonuçlar ne kadar inanılmaz görünse de hem bilim tarafından hem de gerçek insanlar tarafından kanıtlanmıştır. Bunlardan biri 75 yaşında Bursa'da yaşayan Osman amcadır. Muayenehaneme geldiğinde merdiven inip çıkmakta zorlanıyor, yürürken sendeliyor ve düşme korkusuyla yalnız dışarı çıkmaktan kaçınıyordu. Bacakları zayıf değildi ama beyni vücuduyla olan bağlantısını kaybetmişti. Ona çok basit bir egzersiz önerdim. Her gün bir dakika boyunca ayak parmaklarını hareket ettirmek. İlk başta güldü, ayak parmaklarımı hareket ettirmek hafızama mı iyi gelecek diye sordu ama denemeyi kabul etti. Egzersiz rahat bir sandalyeye oturmak, her iki ayağın parmaklarını aynı anda kaldırmak ve 5 saniye yukarıda tutmaktır. Sonra indirmek ve yere 5 saniye boyunca güçlü bir şekilde basmak. Ardından parmak uçlarıyla 10 saniye daha yere masaj yapmak ve son olarak 10 saniye daha parmakları açıp kapatmak.
Toplamda 30 saniye. İki kez tekrarlandığında bir dakika tamamlanmış olur. 15 gün sonra Osman amca geri geldi ve bana, "Doktor hanım, artık daha sağlam yürüyorum. O kadar çok desteklenmeye ihtiyacım kalmadı ve en ilginci de zihnimin daha berrak olduğunu hissediyorum. Sanki içimde daha fazla ışık varmış gibi," dedi. Tokyo Üniversitesi tarafından yapılan bir araştırma, Osman amcanın deneyimlediğini doğruladı. Bu egzersizi 3 hafta boyunca uygulayan yaşlılar, uygulamayanlara kıyasla dengelerini, koordinasyonlarını ve hafızalarını önemli ölçüde geliştirdiler. Basit ama derin bir hareket. Spor salonuna, özel kıyafetlere veya fiziksel efora ihtiyacın yok. Sadece birkaç dakikaya ve ayaklarına ihtiyacın var. Çünkü bazen zihnini yeniden canlandırmak yerden başlar. Egzersiz. İki nazik boyun hareketi. İkinci egzersiz, çoğu zaman gözden kaçan bir problem olan beyne giden zayıf kan dolaşımı üzerine etki ettiği için en önemlilerinden biridir. Kan düzgün akmadığında beynin ihtiyaç duyduğu oksijen ve besin maddeleri yeterli miktarda ulaşamaz. Ve sonuç nedir? Daha yavaş, daha bulanık, daha az uyanık bir zihin. Çok az insanın bildiği şey boynun vücut ve beyin arasında kritik bir köprü görevi gördüğüdür. Eğer bu köprü stres, kötü duruş veya hareket eksikliği nedeniyle gerilir veya sertleşirse kan akışı daralır. Bu bir hortumu bükmek gibidir. Su normal şekilde akmaz. Bu egzersiz tam da bu köprüyü serbest bırakmak için tasarlanmıştır. Sırt düz ve omuzlar rahat bir şekilde oturularak yapılır. Sadece başını yavaşça sağa doğru rahat ettiğin ve zorlamadığın yere kadar çevirmen yeterlidir. Sonra merkeze dön ve aynısını sola doğru yap. Ardından sanki gökyüzüne bakmak ister gibi gözlerini yukarı kaldır ve birkaç saniye öyle kal. Son olarak çeneni göğsüne yaklaştırarak başını nazikçe aşağı indir. Bütün bunlar sakinlik ve dikkatle yapılır. Sadece 30 saniye sürer. Günde 2 kez yaparsan beynine tam bir dakika yenilenmiş dolaşım armağan etmiş olursun ve faydaları hemen kendini gösterir. Daha iyi zihinsel netlik, daha az ağırlık hissi ve düşünmeyle hatırlama yeteneğinde daha fazla keskinlik. Basit bir hareket evet ama bilinçli bir şekilde yaptığında zihnini açmak için güçlü bir araç haline gelir. Egzersiz. 3 bilinçli dil hareketi. Bu üçüncü egzersiz şüphesiz en şaşırtıcı olanlardan biridir ve başlangıçta garip görünse de etkileri bilimsel çalışmalarda belgelenmiş ve klinik pratikte kanıtlanmıştır. Dil, sözel bellek ve zihinsel çeviklikle ilgili beyin alanlarını aktive etmek için belirli bir şekilde hareket ettirilir.
Neden işe yarar? Çünkü dil doğrudan beyinle bağlantılı sinir uçlarıyla doludur. Dilin her bilinçli hareketi konuşmayı, anlamayı ve hatırlamayı düzenleyen alana yoğun sinyaller gönderir. Bu uykuya dalmış bölgeleri uyandıran içsel bir masaj gibidir. Egzersiz basittir, ancak dikkatle yapılmalıdır. Sırt düz ve ağız hafifçe açık bir şekilde oturulur. Dil olabildiğince dışarı çıkarılır ve birkaç saniye öyle tutulur. Sonra sanki yanağa dokunmak ister gibi sağa doğru götürülür ve ardından sola doğru. Daha sonra dil birkaç saniye boyunca damağa bastırılır, basınç ve gevşeme arasında geçiş yapılır. Ve son olarak dil ağız içinde daireler çizerek çevrilir, önce bir yöne, sonra diğer yöne. Toplamda bu hareket yaklaşık 30 saniye sürer. İki kez tekrarlandığında bir dakika tamamlanmış olur. Bu egzersiz son zamanlarda kelimelerin ağızlarına dolandığını konuşurken doğru terimleri bulamadıklarını veya isimleri, tarihleri ve önemli detayları unuttuklarını hissedenler için özellikle faydalıdır. Ayrıca kafalarında fikirler olduğunu ama bunları net bir şekilde ifade edemediklerini hissedenler için de. Bu mistik bir teknik ya da temelsiz bir hile değildir. Temel nörostimülasyondur. Dili bu şekilde hareket ettirmek artikülasyonu, düşünce akıcılığını ve anıların geri çağrılmasını geliştirir. Ve en önemlisi şu an bulunduğun her yerde yapabilirsin. Hiçbir ekipmana ihtiyacın yok, sadece dikkatine ve zihnini uyandırma isteğine. Egzersiz 4. Kulak masajı. Bu egzersiz başlangıçta garip gelebilir ama etkisi derindir. Çok az insan kulakların sadece işitmekle kalmadığını, aynı zamanda vücudunun denge yönelim ve uyanıklık durumu için en önemli sistemlerden birini içerdiğini bilir. Bunun ötesinde kulaklar doğrudan fiziksel ve zihinsel dengemizi düzenleyen beynin merkezi bir parçası olan beyin sapı ile bağlantılıdır. Bu bölge doğru şekilde uyarıldığında gözle görülür değişiklikler meydana gelir. Koordinasyon iyileşir, baş dönmeleri azalır, işitme keskinleşir ve en ilginci zihin berraklaşır. Yürürken sakarlık veya zihinsel yorgunluk gibi görünen şeyler çoğu zaman bu bölgenin bağlantısının kesilmesinden kaynaklanır ve çözüm kulaklara nazik bir masaj kadar basit olabilir. Egzersiz rahat bir şekilde oturmak ve iki kulağı ellerle tutmaktan ibarettir. Önce kulakları nazikçe yukarı doğru çekilir ve pozisyon birkaç saniye tutulur. Sonra aynı hareket yanlara doğru da nazikçe tekrarlanır ve ardından aşağı doğru. Son olarak parmaklarla kulakların etrafında daire çizer gibi küçük dairesel hareketlerle masaj yapılır.
Bu basit hareket denge alıcılarını aktive eder, tüm bölgedeki kan dolaşımını iyileştirir ve anında bir rahatlama hissi yaratır. Sadece 30 saniyede kulakların ısındığını, yüzün gevşediğini ve zihnin berraklaşmaya başladığını hissedebilirsin. Günde 2 kez yapmak etkilerini artırır. Mistik veya doğaçlama bir yanı yoktur. Tıbbi çalışmalar bu uygulamanın vestibüler sistemin ve işitsel işlemenin işlevini önemli ölçüde iyileştirdiğini göstermiştir. Bunlar yaşlılarda düşmeleri, duysal kopukluğu ve zihinsel karışıklığı önlemek için iki temel faktördür. Eğer hiç ayağa kalkarken dengeni kaybettiğini farkında olmadan biraz eğri yürüdüğünü veya güvende hissetmek için bir şeye tutunma ihtiyacı duyduğunu hissettiysen bu egzersiz tam sana göre. Ancak belirgin semptomların olmasa bile bunu önleyici olarak yapmak vücudun ve beynin arasındaki iletişim kanallarını güçlendirir. Egzersiz. 5-1 dakikalık entegre rutin. Bu son egzersiz şüphesiz en güçlüsüdür ve en iyisi her şeyi ayrı ayrı yapmak zorunda olmaman. 5 egzersizi tek basit pratik ve çok etkili bir sıraya birleştirebilirsin. Bu tam olarak günde 1 dakika sürer. Bu kombinasyon bir orkestrayı yönetmek gibidir. Ayrı ayrı mükemmel müzisyenlerin olabilir ama hepsi birlikte çaldığında müzik dönüşür. Beyin de böyle çalışır. Birkaç bölge aynı anda aktifleştiğinde aralarındaki bağlantı güçlenir, dolaşım iyileşir ve zihin tamamen uyanır. Sana İzmir'de yaşayan 80 yaşındaki Fatma teyzenin hikayesini anlatmak istiyorum. İlk geldiğinde hafızası çok kötüleşmişti. Yavaş konuşuyor yürürken, sendeliyor, kelimeleri bulamıyor ve boynunu neredeyse hiç hareket ettiremiyordu. Tüm belirtiler aynı anda vardı. Bana biraz güvensizlikle baktı ve "Doktor hanım, gerçekten bunların hepsini yapmak zorunda mıyım? Bana çok karmaşık geliyor," dedi. Anlıyorum, 5 farklı egzersiz bunaltıcı görünebilir. Ama ona hepsini rahatça oturarak ve çaba harcamadan tek bir dakikada nasıl birleştirebileceğini gösterdiğimde ifadesinde bir şeyler değişti. Şüpheyle başladı ama denemeye karar verdi. Ona adımları tek tek gösterdim. Oturarak ayak parmaklarını yukarı ve aşağı hareket ettirirken boynunu yavaşça bir yandan diğer yana çevirmeye başladı. Sonra boynunu yukarı ve aşağı hareket ettirirken ayak parmaklarını açıp kapattı. Ardından kulaklarını nazikçe yukarı doğru çekerken dilini çıkardı. Dilini bir yandan diğer yana hareket ettirirken kulaklarını yanlara doğru çekti.
Dilini damağa bastırırken kulaklarını aşağı doğru çekti ve son olarak kulaklarına dairesel hareketlerle masaj yaparken dilini ağzının içinde çevirdi. Hepsi nazikçe, acele etmeden sadece bir dakika. 3 hafta sonra muayenehaneye geri döndü. İçeri sağlam adımlarla net bir şekilde konuşarak daha önce hiç görmediğim bir gülümsemeyle girdi ve bana "Doktor hanım, inanamayacaksınız," dedi. Dün 20 yıldır görmediğim bir arkadaşımın telefon numarasını hatırladım. İşte bu tüm beynini aynı anda aktive etmenin gücüdür. Çünkü tam olarak uyarıldığında vücut tepki verir, hafıza aydınlanır ve hayat daha berrak hissedilir. Sonuçları arttırmak için 3 sır. Artık 5 egzersizi ve bunları bir dakikalık bir rutine nasıl entegre edeceğini bildiğine göre sonuçların daha da hızlı gelmesini ve daha yoğun hissedilmesini sağlayabilecek 3 sırrı seninle paylaşmak istiyorum. İlk sır çok basit bir şey: başlamadan önce bir bardak su içmek. Belki bilmiyordun ama beynimizin %80'i sudan oluşur. İyi hidrate olduğumuzda nöronal bağlantılar daha iyi çalışır, dolaşım optimize olur ve egzersizin etkileri katlanır. Sadece birkaç dakika önce içeceğin bir bardak su hafif bir sonuç ile derin bir iyileşme arasındaki farkı yaratabilir. İkinci sır hareketleri yaparken derin nefes almaktır. Sakin bir şekilde burundan nefes almak ve ağızdan yavaşça nefes vermek parasempatik sinir sistemini aktive eder, kaygıyı azaltır ve beyne daha fazla oksijen taşır. Bu tür nefes alma sadece rahatlatmakla kalmaz. Aynı zamanda kapalı olan beyin bölgelerini kelimenin tam anlamıyla açar. Bu temiz havanın içeri girmesi için bir pencere açmak gibidir. Ve üçüncü sır rutini sevdiğin sakin bir müzik eşliğinde yapmaktır. Sakin bir piyano, rahatlatıcı bir gitar veya doğa sesleri olabilir. Müzik, beynin zevk, motivasyon ve hafıza ile ilgili bölgelerini aktive eder. Bu egzersizleri keyifli bir ortamda yapmak, o bir dakikayı tam bir refah anına dönüştürür. Kaçınman gereken 3 yaygın hata. Ne yapman gerektiğini bilmek kadar önemli olan neden kaçınman gerektiğini bilmektir. İlerlemeni fark etmeden yavaşlatabilecek 3 yaygın hata var. Birincisi, egzersizleri çok hızlı yapmak, sanki yerine getirilmesi gereken bir görevmiş gibi. Unutma, beyin sakinliğe ihtiyaç duyar. Acele edersen etkisi azalır ve hatta başın dönebilir. İkincisi, vücudunu ağrı hissedene kadar zorlamak. Gerekli değil. Bu hareketler çaba gerektirmez. Rahatsızlık hissedersen dur, vücudunu dinle ve ona nazik davran. Ve üçüncüsü, tutarlılık eksikliği. Birçok kişi bir kez yapar, iyi hisseder ve sonra unutur. Ama beyin tekrarı sever. Her gün sadece bir dakika bile olsa yaparsan değişiklikler birikir. Hafızan güçlenir, zihnin berraklaşır ve vücudun dengesini geri kazanır. Zihnin seni bekliyor. Bugün yaşın kaç olursa olsun herkesin yapabileceği güçlü, basit ve erişilebilir bir rutin öğrendin.
Beynin temel bölgelerini uyandıran 5 hareket, dengeyi aktive etmek için, ayak parmakları dolaşımı iyileştirmek için, boyun dil ve hafızayı uyarmak için, dil konsantrasyonu ve stabiliteyi uyandırmak için kulaklar ve tüm bunları birleştiren ve etkilerini güçlendiren entegre rutin. Belki de benimle yaparken zaten bir şeyler hissettin, ayaklarında bir karıncalanma, boynunda hafif bir rahatlama, düşüncelerinde ani bir netlik. Bu tesadüf değil. Vücudun tepki veriyor, beynin "Buradayım, hala yapabilirim" diyor. Neden olmasın? Geç değil. 60, 70, 80 veya daha yaşlı olsan da zihnin hala canlı, beynin hala yenilenebilir ve ihtiyacı olan tek şey ona bir şans vermeye karar vermen. Günde sadece bir dakika, hepsi bu. Pahalı ilaçlara, karmaşık rutinlere veya boş vaatlere ihtiyacın yok. Sadece iki şeye başlama isteği ve devam etme azmi. Buraya kadar geldiysen elinde zaten çok değerli bir şey var ve eğer kullanmaya karar verirsen sana garanti ederim ki birkaç hafta içinde farkı göreceksin. Sadece sen değil, etrafındaki insanlar da görecek. Enerjini, özgüvenini, konuşma ve yürüme şeklini görecekler. Senin yeni bir versiyonunu görecekler. Eğer bu bilgi senin için faydalı olduysa, ihtiyacı olanlarla paylaş zihni, yorgun olduğunu söyleyen o arkadaşınla, anahtarlarını nereye koyduğunu unutan o kız kardeşinle. Çünkü hepimiz netlik ve onurla yaşlanmayı hak ediyoruz. Ve eğer bugün başlamaya karar verirsen, 3 hafta içinde geri gelip bana nasıl gittiğini anlatmanı istiyorum. Yorumlarda sende değişenleri okumak istiyorum. Çünkü senin hikayen başka birinin umudu olabilir. Burada olduğun için teşekkürler.